İnternet çok kötü bir yer ya bu internet.
Lazımmış. Aynen öyle.
Yenge, don't do that yenge ya.
Of, Sarus'tan bize birer sandviç oradan.
Sarus'tan bize oradan bir steak and cheese ya.
Gece gece.
Of.
Ya bir gitmedik mi ya şöyle Adana, Gaziantep falan.
Zurna sandviç zurna.
Ya bir şey diyeyim mi? Bir ay yayın açmayıp Türkiye lezzetleri turu yapmak istiyorum ya. Şu doğmadan.
Tamam.
Beni de alın yanınıza ne olur.
Ya siktir git Yasemin.
Sen izdivaç programı izliyorsun
Kız muhabbeti
Abi şoför olurum.
ya.
çekemem.
Abi ben de gelmek isterdim ancak.
Şoför olurum.
Biz gideceğiz agalarla yiyeceğiz, beni de alın diyor. Ne işin var senin?
Ya ben de istiyorum ya.
Hayır sen
Ya
Biz sana
mutfakta kal.
Ben de yemek
yollarız fotoğraf.
Sen
istiyorum.
Biz
mutfakta kal.
ya sen de
fotoğraf yollarız.
Ya sus Beyt sen.
Yasemin sende o ağız var mı?
Sen sus. Var.
He? Yok.
Ya ben hiç 3 gram bir şeysin zaten. Şöyle elimi tersine bir çarparım sana.
Ya Yasemin bak. Kadına şiddete hayır ya.
Allah Allah.
<laughs> Kadına şiddete hayır lütfen. Lütfen. Kavga çıktı.
Erkek şiddet hayır lan asıl. <laughs>
Hayır bir şey yapamayacağı için o yüzden bir şey demedim ona.
Hiç gerçekten 40 kilosun ya. Bence şansını zorlama ya.
Abi 60 kiloyum.
Seni ters düz siker.
Ayrıca Yasemin'e tek atarım.
Ya ne? Aha.
<laughs>
<laughs> Gerizekalı. Sana bir kurum.
Atarım.
Kardeşim ben hepinize tek atarım.
Aa! Rap çıktı.
Lan hepiniz 2,5 TL'ye bakıyorsunuz lan.
Abi ben bunu yapmak istiyorum da izin almam falan lazım ya.
Kendine mi yapacaksın kardeş?
Yo çalışırken.
Ha.
Ya yapamazsın abi. Yapamazsın. Sizinkisi mutfak bro.
Ya doğru evet gerçi.
Ne o, dondurma mı koyuyor?
Yok.
Evet.
<chuckles> Tahin sürüyor kanka.
Şey koyuyor.
<laughs>
Ne renk o?
Açık kahverengi.
Pembe.
Tartar gibi bir şey o zaman o. Ya da şey tuna, ton balığı.
Turkuaz daha bir rengi.
Tuna işte, ton balığı ya.
Aynen.
Beyç'in çalıştığı yeri söyle yanlışlıklarından Beyç bu arada soğuk mezelerde 10 numara çocuk, onu söyleyeyim. Tecrübesi çok iyi.
Bu arada önünden geçmeyeceğim diye dediğiniz yerin
Önünden geçemezsiniz zaten ama.
önünden geçemezsiniz amına koyayım.
<laughs>
Çünkü bir salata 180 lira amına koyayım.
Geçeriz canım, şimdi öyle de deme ya.
Ya sen geçersin abi de sen geç.
Geçeriz ya.
Bir çay 17 lira. Hadi.
Çay.
Fabrikamın kapısından almazlar seni ha.
Oğulcan'la Cansel barışmış. Dünden evvel canlı yayında böyle flörtleşmişler. Esprisi yoruldum yani.
Vakit geldi. Vakit geldi.
Yoruldum.
Etsu sana bir SS at.
Kardeşim.
Buna bir bakıver kankası.
Buna mesela bu soğuk olduğu için buna baharat konur mu?
Konur.
Ya çok güzel Subway ya ama Türkiye'de çok kötü. Niye ya?
O kadar kötü değil ya.
Seri üretimdeki et.
Amına koyayım, Almanya'da yiyecektik. Cuma günü kapattılar. Biz gidene kadar açmadılar Subway'i. Çok sinirim bozuldu ya.
Türkiye'deki seri üretim etlerden dolayı abi ya. Jambondur, carttır.
O zaman
O ne sıktı lan en son? Barbekü sos muydu?
Bir sürü sos var orada.
bakayım.
Chipotle var.
Of, orada bir tane sos var.
Savory Caesar var. Ben Chipotle Southwest'e bayılırım ya.
Kağıdı değiştir ustam. Heh.
O hazırlama kağıdı zaten.
Kardeşim rahat ol, sen rahat ol.
Sen rahat ol.
Değiştirsin.
Footlong yaptı.
Ama
Footlong.
Sem sert sapladı, sem sert sardı.
bu ne mesela? Bu ne?
Tuna üstüne peynir attı şu an ton balığı üstüne. Bu wrap olacak.
Dürüm.
Dürüm olacak. Kesme yeri de belli bak.
Ya, tırnak pide sandım amına koyayım.
Et dürüm.
E dümyum
<laughs> Koy kardeşim domatesi. Bazı sandviçlere domates hiç gitmiyor ya. Bütün tadı bozuyor bence.
Ustam.
Domates böyle sert olacak ama aynı zamanda ısırabileceksin.
Ne istiyorsun diyor sos. Sık. Az dedi, az koy dedi. Aa, bol koydum, tamam. Bu normalde Z gibi yapması gerekmiyor mu ya? Niye böyle yapıyor?
Zaten sarcık bir anlamı yok galiba.
Of, sıvazladı onu bir de. Ay.
Bu nasıl wrap ya? Taco gibi oldu bu.
Bu ev wrap'i.
Kapanmadı moruk.
Kalın geldi.
Ben bunu yiyemem lan bu arada. Ayakta.
Ben bunu var ya.
Aynen hep dağıtırım.
Ne güzel sarıyor ya. Ustam ya.
Of.
Lüfer var mı lüfer?
O alttaki neymiş, o alttaki ikinci?
Bu mu?
Sağ alttaki, alttan ikinci. Soldan sağa doğru. En alt sıra.
Ne?
Kasenin içindeki.
Bol. Ha o Sezar salata herhalde ya.
Salata yapıyormuş da orada.
Hı hı. Aynı Sezar salata gibi duruyor. Buradaymış.
McDonald's da önemli bence. Bakın şu aygıt var ya. O şık şık diye sıkan. O gerekli tam mayonez ne kadarsa o kadarını sıkıyor ya da ketçap.
Şey çok garip değil mi peki?
Bu videoyu hatırlıyorum galiba. Anlattın sanırım.
Adam burada çalışıyor.
Ve o aygıttan ötürü inanılmaz para kazanıyor McDonald's. Şey yapıyor böyle. Hiç fazladan ketçap atmıyorlar falan. TR'de evet var aynı aygıt.
Bak. Adam burada çalışıyor ama attığı videolarla burada çalıştığının kaç katı para kazanıyor.
Onu ben de düşünüyorum.
Ama o videoları da atabilmesi için burada çalışmaya devam etmesi gerekiyor falan.
Evet, onu ben de düşündüm.
Çok
O çok ilginç bir dilemma. Mesela o Myled'in ama
Ananı sikeyim. Ne yaptın ya? Huh.
Bu arada o Myled var ya, Subway'ci çocuk.
Hı hı.
Onun annesi babası mekanın sahibi. O çalışan değil. Yani çalışan ama mekanın sahibi annesi babası. Ben o çocuğu bayağı izledim. Hikayeyi full biliyorum. Lore'a hakimim yani. Bak gördün mü? Bak çıt çıt. Bu sıktığı şey sosu.
Çift sıkım.
Big Mac sosuydu. Renginden belli. Vallahi mi ya? iPad Pro mu MacBook Pro mu? Ne bileyim abi, ben ikisini de kullanmıyorum. Benim karım kullanıyor.
MacBook Pro.
Benim karım kullanıyor iPad.
Kullanım alanına göre değişir kardeş.
Okey oynuyor amına koyayım yani.
101 gecesi ya. Yazları yapalım.
Ateş de yakarız. Fire pit aldım.
Ay.
Fire pit aldım.
Çay çay.
Of, sucuk yanında mı?
Öf.
Bu arada restoranlarda da şey olayı var abi mesela. Bir şey söylüyorsun, o gramajına göre paketlenmiş şekilde saklanıyor. Ona göre mesela.
Bana bak lan, restoran demişken seni yılbaşında evime davet ediyorum be hiç.
Efendim abi. Evet abi.
Ama restoranda yaptığın en beğendiğin şey neyse ondan yapıp getireceksin amına koyayım.
Yapıp getireceğim.
Ya da burada yapacaksın. Malzemesini getir, burada yap. Ben alışverişe çıkamam.
Abi ben 9'da çıkacağım yılbaşında.
Üşeniyorum. Harbi mi lan?
Akşam. Hmm.
Çok geç oğlum.
Ne yapayım kanka, adamlar shift'i yazmış.
Ne yapabiliyorsun? E oradan çal. Orada yap getir. Ne olacak ya?
Ya şey yaparım, şey yaparım ya.
Caho'ya götürüyorum de.
Parasını öder alırım canım. O konuda sıkıntı yok.
Ödeme ya, o kadarcık raconun yok mu ya? Burger King'de bile oluyor. Richard Burger King'de çalışıyordu mesela. Akşam çıkmadan raconu vardı. Getiriyordu bize bir şeyler. Burger King'de olduğunu bilmediğim itemlar yedim ben ya.
<chuckles> Kapıda bekliyorsunuz değil mi?
Tabi lan, böyle cheese ball'lar bilmem neler falan koyayım ya.
Kanka bugün bize ne getirdin amına koyayım? <chuckles> Masanın etrafında.
Soğuk mezede Beyç'in eline veremezsin abi.
<chuckles>
Beyç'in tecrübesi çok fazla soğuk mezede.
İnanılmaz fazla bu arada.
Hepinizi siker yani. Çalışmadı otel kalmadı, yalamadı yarrak kalmadı.
Ya yatmadığımız yarrak kalmadı ya gerçekten.
Soğukta soğukta hepinizi siker Beyç.
Şu an burada var ya gerçekten kafa dinliyorum.
Ona göre yani.
Belki adam da çok tecrübelidir.
Nerede çalışıyorsun söyle, deneyelim Antalya'da diyorlar. Vallahi Beyç söylemek
Aa,
Hayır.
istersen söyle.
Hayır.
kapışsınlar.
Hayır, açık mutfak.
Ha, gelip rahatsız mı ederler diyor.
Böyle yani gelecek <laughs> hiç buradaymış falan olacak. Böyle ben diyeceğim ki evet merhaba. Ondan sonra ya şey geldi, Serkan geldi. Ona bile şey oldu yani. Bizim şef duruyor şeyde abi yerde.
Bu o yarısını çöpe atıyor bu.
Oo, mayonezi yanlış koydu.
Bu ne ya?
Ekmeği düşürdü ya. 4 kere ketçap sıktı amına koyayım.
Serkan kim ya?
Voles.
Ha. Görüyorsunuz arkadaşlar bu arada. Normal hamburger pedileri bu şekilde hazır. Tak tak oradan alıyor. Çok kötü ya.
PlateUp oynayasım geldi ya.
Burger konusunda McDonald's çok kötü bu arada. Kimse kusura bakmasın.
Arby's.
Arby's de Türkiye'de bayağı kötü gramajlar gitmiş de.
Ya Türkiye'de ne yeniyor ki zaten?
Burger King burger konusunda McDonald's'ı çok kolay döver ya.
Her zaman tek yediğim şey Whopper. Tek o kadar.
Farklı lezzetler de ne kardeşim?
Yanlış yiyorsun kardeşim.
Ucuz diye yiyorsun değil mi ta?
Big King XX Large yiyeceksin.
Big King X. Yarınki menüm belli oldu.
Şey de güzel. Steakhouse da güzel.
Yok, Texas Smokehouse Burger. Tek atar.
Ahmet abi sen bizi bir yere götürmüştün burgerci.
He.
Ora güzeldi mesela. Ben Burger'dakiyle veya McDonald's'takiyle kıyaslayınca.
Oğlum onlar handmade tabii ki siker onlar. Kriketi diyorsun sen.
Galiba oraydı evet.
Kriket of. Kriket var ya Antalya'daki en iyi yer.
Farklılaştırdığın şekli farklı.
Değil en iyi bu arada ya.
Bence en iyi. Fiyat performans olarak en iyi bence.
Tavuğu beğenmedi attı bak.
Skull Burger net döver. Beğenmedi evet. Best quality değil dedi.
Biz Scala gittik ya.
Skala mı gittiniz?
Skala mı gittik biz? Uzak mıydı?
Scala gittik. Evet.
Abi sana her yer
Bir de
Ha.
uzak.
o tavukların olduğu yerde falan LED ekran var lan.
Skal mı?
Üzerinde yazıyor ne olduğu. Teknolojiye bak rafta.
Sub Gıda Subway'in master franchise'ını aldı. Ürünlerin kalitesi artmaya başladı. Beylikdüzü Subway'e beklerim. Harbi mi lan? Beylikdüzü Subway'e niye geleyim amına koyayım ben ya? Ben Antalya'da oturuyorum birader.
Subway yemek için Beylikdüzü'ne gidiyorsun değil mi?
Yani hayır şimdi çok yarrak bir kol oldu bu ya. Eutania. Yani yurt dışına gidip Subway yiyecek olsam bunu Beylikdüzü'nde yapmazdım yani.
Şimdi Burger King'de çalışsam arada böyle 3-5 nugget ağzıma atsam bir şey derler mi?
Yok demiyorlar.
Ya,
Atabilirsin.
Ha, okey.
ben
İşte Richard
Kovulursun
neler neler.
ağzına atmıyordu.
sadece yakalanırsan.
Yanına alıyordu. Akşam artanları. Getiriyor, paylaşıyorlardı. Getiriyordu. Biz gömüyorduk amına koyayım. Hatırlayanlar vardır ya. Berk geldiğinde bizim eve şeyde Leipzig'te öyle bir Burger King şeyi yapmıştık.
Ben hatırlıyorum bu arada.
Gecesi yapmıştık. Kars Burger yemiyorum ben ya. Onu saldım.
Kars'a gidip gelmek zor olur.
Volkan eyvallah. Ya
Ya Yasemin ya. Banlayalım mı lütfen?
<laughs>
Ne olur ya.
TR'de yiyebileceğin en iyi hamburger ismi İstanbul'da var sadece.
Yapmayacağım ben bu espriyi.
Burger yiyelim abi. Gurme olarak böyle lezzet görmedim. İsmi İstanbul'da var sadece. Adı ne oğlum? Gurme mi ismi?
Of.
8 kere spamlemiş, okumamış ama spamlemeden önce hiç. Burger yiyelim mi ismi? Ya arkadaşlar ben en iyi yorumunun çok iddialı olduğunu düşünüyorum ya.
Ya Kadıköy'de
Yanlış anlamayın beni ama. En iyi yorumu burger gibi bir şeyde çok iddialı ya.
en iyi diye bir şey yoktur zaten bu arada ya.
Çok değişiyor abi ya ağız tadına göre.
Çok güzel,
Tabii tabii, damak
En iyi diye bir şey
çok
zevki bra.
yok ya.
lezzetli diyebilirsin. Bak bunları okeyim ama en iyi bana biraz bir tık fazla iddialı geliyor.
Ya sen Skal'ı seviyorsun, ben kriketi seviyorum mesela ya.
Evet yani bence ikisi de çok iyi ama benim damak tadıma göre Skal çok daha lezzetli. Çünkü orada biraz daha şey var. Mesela Umami Burger diye bir burger var. Bir burgerda çok tatmadığın lezzetleri birleştirmiş. Çok hoşuma gidiyor ama
Abi Zula'yı duydum hiç İstanbul'da?
ben İstanbul'da hiç burger yemedim arkadaşlar.
Duydun mu?
Bu var İstanbul'da diye donate gelmiş. Daha doğrusu sub olmuş.
Bak bizim gittiğimiz burada benim evin yakında bir tane tavukçu var, tamam mı? Tavuk kebap yapıyor tepsi.
Evet.
Fiyat performans yani o kadar fiyat performans ki gittiğimizde ve gelen arkadaşlarımız da aynı zamanda fiyat arttırmasın diye övüyor. O kadar övüyorlar ki yani biz artık mekan sahibiyle böyle kanki olduk yani.
Abi bir dakika, bu arada şu breakfast menülerini de itemlarını da görün McDonald's'ın. Breakfast'ı çok güzel bu arada. McMuffin falan var. Onlar baya güzel. Ne dedim bir daha söyle. Kaçırdım ya. Pardon.
Şimdi Antalya'dan falan gelenler oldu, tamam mı? Voles moles geldi işte, Tahran falan geldi. Benim arkadaşım geldi böyle.
Sorbayım Alham.
Diyorum, bu kadar fiyata diyorum bir tepsi bir kilo tavuk yiyoruz diyorum. Bunlar inanmıyor falan böyle. Giden herkes de aşırı memnun yani, acayip.
Bak sosu egg yapıyor şu an mesela. Bu çok güzel bir şey, kahvaltı item'ı. Sosu egg. Bayağı lezzetli ve bunların tanesi 1 euroydu. O zaman euro tabii 3 lira. İki tane birer eurodan alıyordum. Yanına bir de kahve çakıyordum. Ya da portakal suyu. Dil kursuna gitmeden önce işte benim sabah kahvaltım oluyordu. O iki tane küçük muffinlerden. Bayağı güzel.
Portakal suları nasıl abi?
Güzeldi portakal suyu. Podolog teşekkür ederim bro. <laughs> Acıktım giden de götümü siktiren de ya. <laughs> Ben bir ara şey düşündüm. Subway kendim açayım. Franchise alayım diye düşündüm.
Of.
Evet, hatırlıyorum onu.
Ama geri getiriyor mu parasını? Nasıldır Türkiye'de? Hiç bilmiyorum yani.
Abi sana <clears throat> şunu diyeyim. En karlısı herhalde Starbucks ya.
Orası zaten öyle de Starbucks franchise vermiyor ki. Starbucks kendisi açıyor. O yüzden bu konuda bilgisiz olduğunu şu an ben öğrendim Behiç.
Hmm.
Teşekkür ederim. Bir daha tavsiye verme bu konuda. Sikerim senin ağzını.
Ya nereye açarsa açsın Antalya'da tutuyor da ondan.
Doesn't matter. Açamıyorsun ki.
Nereye açarsa açsın dedim ya.
Starbucks franchise vermiyor arkadaşlar.
Bence Subway konum işte kirası mirası.
Starbucks Türkiye kendisi açıyor.
Bırak dur.
Vermiyor arkadaşlar.
Sence görsel attım. Bu tepsinin fiyatı ne kadardır?
Allah Allah. İstanbul'da Zula ve House of B iyi hamburgerciler. Tavuk istersen Salt Fried Chicken, Juste Fried Chicken. Juste ne ya? Just mı? Juste?
Judo Fresh.
Ya Solt'ta o kadar sıra oluyor ki
Judy.
Judy.
gidemiyorsun bile yani. 2 saat sıra bekliyor.
Bu tepsi kaç paradır? Ben bu tepsiyi yemem.
Ne o tepsi abi? Yayına verebilir misin?
Oy.
Yemem. Her şey çok kuru duruyor.
Öyle değil aslında. O tavuk o
Oy.
Tavuk mu var sadece?
kadar sulu ve yumuşak ki salatası da var.
Çok kuru duruyor.
Çok sulu ve çok güzel.
Oy.
Tavuk mu et mi?
Tavuk.
Hmm.
Subway franchise sahibi olarak bir gün sorularını yanıtlayabilirim.
80.
Oh.
Abi tek bir sorum var.
Oo.
Kaç yılda amorti ettin?
Türk sorusu tamamıyla.
Ama şu anki başlamasıyla o anki ekonominin durumu bir değildir bence. Göz önünde bulundurmak lazım.
<chuckles> Edemedim. <chuckles>
Hala diyorum.
Evet, açtığın yere göre zaten değişir. We Proudly Serve adı altında franchise veriyor bu arada Starbucks. Zor. Hayır, vermiyor arkadaşlar Türkiye'de ya. Vermiyor amına koyayım. Ben ona baktım yani. Geçen yıl mı ondan önceki yıl mı ne bir baktım şeye, franchise olaylarına. Antalya'da en azından vermediğine %1 milyon eminim. %1 milyon.
Şimdi şeyin oraya açtılar bizim mahallede. Akdeniz Üniversitesi'nin yanına açtılar. Ora bile fulldü yani.
Ora bile dediğin ne oğlum? Orası zaten full olacak. Ne olacak amına koyayım?
Yok çok yeni açıldı ondan yani. Sahilde 3 tane Starbucks var.
Bizim mahallede işte limanda 3 tane vardı.
Ya
Bir sahilde 2 tane içeride amına koyayım.
evet.
Abi onun dediği Starbucks ürünlerini kullanıp satabiliyorsun. Kahve makinesi falan veriyor. Ay onu mu diyorsunuz franchise diye 2 saattir? Sizin ben ananızı sikeyim ya. Puh size lan.
Biz dükkandan bahsediyorduk ya.
Biliyorum ya, dükkanının içine Starbucks köşesi açıyorsun. Onu mu diyorsun?
İzin <laughs> vermiyorum. Hayır, annemi sikemezsin. Kasabaya gittin mi hiç? Ben kasabaya çok yakın oturuyordum. Orada şey var. Straße 31 mi? 36 mi? Straße bilmem ne var orada. Oradaki ürünlerin hepsi iyi değil. Biraz eksperimental bir mutfak deniyorlar. Ama şeyi çok güzel. Risottoları çok iyi. Bak canım çok çekti şu an ya. Açım zaten.
Bizim risottolar da çok güzel bu arada.
Risottoları çok iyi. Kim? Harbi iyi mi lan risottolarınız?
Ben seviyorum. Yiyorum arada.
Senin risotto gurmeliğin ne seviyede bilmiyorum.
Aa, yani Antalya'nın en pahalı otellerinden birinde de risotto yedim. Burada da risotto yedim.
Evet. Neli risottolarınız var?
Antalya neli risottolarımız var. Deniz ürünlü risottomuz var. Ondan sonra
Donmuş frutti di mare mı? Doğru söyle.
yok bir saniye. Donmuş değil.
Siktir lan, nereye değil.
Bak, donmuş dediğin senin donmuş üründen mi bahsediyorsun yoksa
Donmuş ürünü
hı hı,
risottoluyorsun işte.
no no. Şöyle bizim mutfağımızda her şey el yapımı. Yani hani tamam risotto pirinci tabii ki el yapımı ve kendimiz haşlıyoruz. Onun dışında işte risotto'nun iç ürünleri onları kendimiz haşlıyoruz. Kendimiz yapıyoruz. Sosları kendimiz yapıyoruz.
Oğlum, deniz ürünleri dediğin karma buzluktan çıkan bir şey değil mi?
Kalamar.
Soru bu.
Şimdi deniz ürünü dediğin şey abi kalamar
Buzluktan mı çıkıyor? Kardeşim sorun basit.
kalamar taze gelmiyor hayır.
Buzluktan mı çıkıyor? Tamam.
Yes. Şoklu geliyor.
Tamam.
Yani donmuş geliyor.
Soru bu ya.